Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir çikolatayı deneyeceğiz. Bunu markette kırk liraya aldım. Normalde e, şurasında e, jelatin olacaktı. Ben de onu çıkarttım. Annem bile falan denettim. Onlar beğendi, ben denemedim. Şimdi de, biz hep sizle beraber deneyeceğiz. İlk başta tadına bakmayacağım. Bak onu, onu şöyle çıkartıyorlardı. Şöyle iki yanına bastırarak çıkartıyorlardı. Heh, bak çıktı. Bir tanesi böyle. Alttaki e, şey neydi, karamel. Üstteki de herhalde bitter çikolata veya sütlü. Şimdi ilk başta tadına bakmayacağım. Bak. Böyle. Üstteki şeyi bu. Bu bitter. Dur. İçinde de fındık var. Aynen alttaki hmm, karamel, üstteki de sütlü herhalde. Çok güzel, puanım onda sekiz buçuk. Bu arada iki bin yirmi ikide lezzet ödülü almış. Şimdi bir şey yapacağım. Parçalarını ayıracağım. <laughs> Şu şurada dursun dedim. Boyum büyük olduğundan gözükmüyor ama yani gözükmeye çalışacağım. Bak bu üstteki olan, bu bu sütlü olan ve karamel. Yani çikolata güzel. Ben olsam ben de lezzet ödülü verirdim. Video bu kadar da. Abone ol, like at, yorum yaz, bildirimleri aç ve bağlantıyı kopyala. Bay bay.